Bakarsın yani. İşte avcı toplayıcılık, hiperaktif olmak, bir an önce günü kurtarayım. Bunu yaptığın zaman ama geleceğini, günü kurtarmış olursun, geleceğini kaybetmiş olursun ama. Geleceği aslında elinden gitmiş olur. Yani gün kurtarılmış olur, o gündüz sorun çözülür ama yüzlerce sorun hiçbir ortadan kalkmaz ve o yapmış olduğun kısa süreli çözüm onlarca farklı çözümsüzlüğe, soruna yol açar. Yani kısa sürede bir anda çözüm derken o çözmek birçok farklı soruna yol açmış olur. Sen ama düşünsen, bir geriden baksan soruna, bir analiz etsen, aklı, bilgi, tecrübeyi kullansan o sorunu çözmek için, teknolojiyi, bilimi kullansan e, o sorunu kökten çözmüş olursun. O, o sorunu adam akıllı çözmüş olursun. O sorunu hakkını vererek çözmüş olursun ve o çözümün olayı da seni geliştirmiş olur. O geliştirme de seni zihnen özgürleştirir. Zihnen seni, zihnini daha dayanıklı yapar. Zihnini daha verimli yapar. Zihninin üzerindeki pası atar. O sorundan çünkü sen gelişerek, öğrenerek çıkmış olursun. Hem o sorunu halletmiş olursun hem de öğrenmiş, gelişmiş olursun. Ama diğer türlü hep kaygıyla, korkuyla hayata yaklaşmış olacaksın. Bir an önce o kaygı, korku, tehlike nesnesini ortadan kaldırmaya, kısa süreli çözmeye bakacaksın. Kısa süreli çözümler sadece dediğim gibi uzun vadeli mutsuzluklara, uzun vadeli sorunlara yol açmış olacak. Yani sen günü kurtardığın zaman geleceğini e, harap etmiş, geleceğinin içine etmiş olacaksın. Kısa süreli çözümler, kısa vadeli bakış açısıyla verilen çözümler uzun vadede nesillere mal olacak hatalara, mutsuzluklara ve zarara yol açmış olacak. Kısa süreli çözmek asla ya bakış açını değiştirmen gerekiyor daha doğrusu. Kısa süreli bakanlar uzun vadeli düşünebilen ne? Değiştirme. Yani hayat kısa süreli, kısa vadeli bir şey değil. Uzun yolculuk, uzun süreli bir maraton hayat. Çözümler bulmayı bırak. Anlamaya çalış. Sorunu analiz et. Sorunun altında yatan sebebi anla. Diğer türlü sorunu yüzeysel olarak çözmüş olursun. Dipte yatan kök sebep ortadan kalkmaz. Bir sorun var hayatında. Bitki örneğinden gidelim. Bir e, sevmediğin bir bitki var. Bir ot türemiş. Sen otu kısa süreli çözdüğün zaman yüzeyden e, şey yapmış oluyorsun. Yüzeyden budamış oluyorsun. Kök altta kalıyor ve kök etrafa yayılmaya devam ediyor. Her taraf ondan sonra sorun ortaya çıkıyor. Bir yağmurda, yani bir kötü koşulda bir o sorunu, o acziyetini, o yaranı tetikleyecek bir koşulda daha da etraftan, her taraftan o sorunlar açığa çıkmış oluyor. Çünkü sen sorunun hakkını vererek kökünü anlamadın. Sorunun sana verdiği mesajı anlamadın. Oradaki gelişim fırsatını okumadın. Ondan dolayı öğrenmedin, gelişmedin ve sorunun köküne inmedin. Kökten çözmedin ve de. Kökten çözersen altında yatan duygusal sebebi, duygusal ihtiyacı, duygusal yarayı Duygusal yarayı fark edersen sorun kökten çözülmüş olur. Yani sorunu çözmekle hatta uğraşmayı bırakırsın, sorun ortadan kalkmış olur. Yani sen sorunu çözebilirsin, sorunu ortadan da kaldırabilirsin. Sorun ortadan kalkmış olur ve bu sorun ortadan kalkması onu e, halının altına süpürerek, yani bastırarak değil, onu halının altından çıkararak, halıyı kaldırarak oradaki pisliği gidererek olur. Yani köke inip kökteki sebebi derinlemesine çözmek de gerçekleşir ve bunu yaptığı zaman uzun vadeli bir tatmine, uzun vadeli e, iyi olma haline hizmet etmiş olursun. Uzun vadede çevrene faydalı olmuş olursun. Kısa vadede daha yorulmuş, daha zihnini yorlamış, zihnini zorlamış, daha da çabalamış olabilirsin. Kısa vadede daha maliyetli olmuş olabilir yani bu senin için. Daha fazla para, daha fazla zaman, daha fazla emek harcamış olabilirsin. Ama sonucunda çıkan yemek çok daha lezzetli olur. Sonucunda senin iyi olmana hizmet eder bu. Sonucunda o kısa süreli çözmek değil de uzun vadeli düşünerek çözmek hayatında büyük değişiklik için kısa süreli çözme mantığını bırakmak lazım. Uzun vadeli düşünerek, planlayarak, stratejiler çizerek hareket etmek gerekiyor. Ve bunu yaparken her zaman için kısa süreli vurguncu mantığını, avcı toplayıcı, hiperaktivite mantığını bırakıp yani bir an önce sonuca ulaşma arzusunu fark edip ve onu terbiyeleyip yani bir an önce tatmine ulaşma isteğini, bir an önce sonuca ulaşma dürtünü kontrol edip, fark edip, yönetip onu, onu uzun vadeli şekilde tatmine değiştirebilmen lazım. Yani şöyle düşün, yemek yiyorsun, arzuladığın bir masa dolusu yemek. Sen o yemeği küçük küçük parçalara ayırırsan bir hafta, üç gün, beş gün yersin o yemeği. Yani bu bir an önce sonuca ulaşma dürtünü yine sonuca ulaşacağın ama daha büyük sonuçlara ulaşacağın, daha büyük hedeflere ulaşacağın hale evriltebilirsin. İşte marshmallow deneyinde olduğu gibi kısa sürede bir tane çözüme ulaşırsın, bir tane marshmallow yersin.